Hoş geldin Necla.
Hoş bulduk.
Bugün seninle Hacettepe Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümü hakkında kısa bir sohbet gerçekleştireceğiz. Ama bu sohbete başlamadan önce kendini birazcık tanıtır mısın?
Tabii. E, ismim Necla. E, Hacettepe Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği e, öğrencisiyim. E, üçüncü sınıf oldum bu yaz.
Ee, o zaman sorularıma geçiyorum Necla.
Tabii.
Ee, ilk önce neden elektrik elektronik mühendisliği?
E, aslında şöyle diyebilirim. E, elektrik elektronik mühendisliği matematik ve fizik ağırlıklı bir mühendislik. E, ben de gerek e, ortaokuldan gerek liseden itibaren matematik ve fiziği sevdim hep ve yatkın olduğumu da düşünüyorum. E, bu yüzden hem de e, çok yönlü bir meslek olduğunu düşünüyorum aslında elektrik elektronik mühendisliğini. E, dilediğim alanda da ilerleyebileceğimi düşünüyorum. Çok fazla alanı var çünkü.
Teşekkür ederim. Diğer sorumla devam ediyorum Necla. Ee, teorikte öğrendiğiniz şeyleri pratikte uygulayabiliyor musunuz?
E, ben kendim açısından hani evet diyebilirim bu soruya. E, özellikle bölümle yakından alakalı derslerin e, laboratuvar dersleri var ve kendilerine ait e, laboratuvarları var çok geniş bir şekilde. E, laboratuvarların da hani belli günlerde çalışma saatleri var. Öğrenciler dilediği zaman e, gidip çalışabiliyor bu saatlerde. E, bunun haricinde de tabii e, topluluklar e, aktif rol alıyor burada. Topluluk labları da kullanılıyor oldukça. Bu şekilde e, öyle yarışmalara falan da katılabiliyoruz.
Çok teşekkür ederim Necla. O zaman diğer sorumla devam ediyorum. Ee, bu bölümdeki öğrencilerin eğitim süresince faydalanabileceği imkanlar nelerdir?
Daha önceden de dediğim gibi en çok topluluk ve topluluk laboratuvarları diyebilirim. Çünkü e, öğrenciler diledikleri alanlarda e, eğitim Ar-Ge şeklinde, özellikle Ar-Ge şeklinde e, çalışabiliyorlar laboratuvarlarda. Aynı şekilde e, yarışmalara da katılabiliyorlar e, toplulukla birlikte. E, bu şekilde bence kendinizi geliştirebildiğinizi düşünüyorum ben. E, aynı zamanda bölüme ait e, yirmi dört saat açık bilgisayar laboratuvarları var. E, öğretim üyeleriyle birlikte proje yürütebiliyoruz aynı şekilde. E, danışmanlık da yapıyorlar aynı zamanda. E, bu bölümdeki öğrencilerin e, eğitim süresince faydalandığı imkanlar e, bunlar diyebilirim.
Çok teşekkür ederim. O zaman diğer sorumla devam ediyorum. Ee, bu bölümde okurken staj yapan insanlar ya da bu bölümden mezun olduklarında çalışan insanlar hangi sektörlerde çalışabilir?
Aslında çok fazla e, sektör var. E, ben birkaç tanesini sayayım. E, telekomünikasyon, e, R F sistemleri, e, gömülü sistemler, e, uzay ve havacılık sektörü, e, aynı zamanda bilişim sektörü, siber güvenlik. E, bu şekilde çok fazla sektör var. E, özellikle savunma sanayide e, ön planda oluyor mezunlarımız, staj yapan öğrenciler.
Çok teşekkür ederim. O zaman son soruma geçiyorum Necla. Ee, biliyorsun ki yakın zamanda e, üniversite tercihi yapacak arkadaşlarımız var. Ee, bu arkadaşlarımıza neler önerirsin?
Öncelikle üniversite ve şehirden daha çok bölüm çok önemli. Tamamen ilgi alanlarınıza göre bir yer seçmeniz, gerçekten istediğiniz bir mesleği seçmeniz çok önemli. Sonrasında üniversite ve şehir düşünülebilir. Bölüm seçerken de ilgi alanlarınızı çok ön plana koyun. on yıl sonra nerede görmek istiyorsunuz kendinizi? Bu çok önemli. Tercih yaparken de akrabalarınızı çok dinlememelerinizi, dinlemeleri, dinlememelerini öneririm. Kendi istekleri doğrultusunda tercih yapmaları onlar için daha iyi olur. Biraz da üniversite şehirden bahsedeyim. Bölümden sonra üniversite çok önemli. Çünkü üniversitenin imkanları önemli aynı zamanda. En son olarak da şehir önemli. Büyük şehir olması bence daha iyi olur, avantaj olur. Üniversite hayatını daha güzel geçirebilirler. Bu şekilde.
Çok teşekkür ederim Necla. Bence çok keyifli bir sohbet oldu. Umarım tercih yaparken bu videoyu izleyen arkadaşlar doğru bilgileri edinip doğru tercihler yapabilirler. Katıldığın için, zaman ayırdığın için çok teşekkür ederim tekrardan.